Selamlar arkadaşlar. Salt and Sword Neverseen'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi de hayvan avlamaya bir bakalım bir. Dur bakayım, Wolf. Şuradan bir köpek avlayacağız bakalım. Bu ne lan? Bu Scarlet. Oğlum bu Wolf dedi. Ha bunlar tek atarız da. Bir dakika ya. Bir dakika. Goblin Mole. Heh. Lan neydi? QW tek atacağız ya. Dur. QWE olmadı. QW QW öldüler. Dur. QW QW. Çabuk öldüler. Dur bakayım bir dakika. QW QW dur. Nasıl ya? Allah Allah. E W E Q yapalım bir de. E W E Q. Yemedi. Ha benim karakteri öldüremiyorlar zaten de. E W E W. La. Yiyin şu skill'leri de oturun aşağı.
Bakarız ona. Ona bakarız. Neyse. Biz hikayemize devam edelim. Hayvan teyimleriz. Hayvan teyimleriz arkadaşlar. Bakalım. Düşmanlar. Of. Tek yedi. Oo, kritik. En sevdiğim. Evet. Şeylerim doluyor. Lan yanlış tuş. Geber. Güzel güzel. Oo, kalkan falan aldık. Tamam, güzel. Çok iyi. Bir bakalım. Bu daha iyi bundan. O bronzunu bulduk. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Buraya bir saldıralım. Oo. Tamam, bunun işi bitmemiş. Tamam, bu gitti. Of. Çok güzel dodge takıyorum ya. Oo, Juan. Jin ne Juan lan? Ya büyücü. Güzel skill atıyor ama ha. Güzel güzel epik bir karşılaşma oluyor. Burada yedik hasarı. Yapacak bir şey yok. Evet.
Ölmedi ama gitti yani. Yürüdü gitti bildiğin. Güzel. Hoş. Tamam, bunu da dövdük. Buraya gidelim. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenip arkadaşlarınıza paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Buna karşı işlemiyor. Perfect Fireball. Tamam, Kobold da gitti. Abi bu yarasaların şeyi kötü ya. Heh. Geber lan geber. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Combo atıyoruz gene ölmüyor ya. Hı. Güzel kaçtık. Kaçamadık. Ne oluyor lan? Sürekli bir şeyler içtim. Geber. Ye komboyu. Abi şuna karşı bir önlemimiz yok mu ya? Eh be, öldü. Vura vura kafasına öldürdük be. Oo, kalkan. Çok güzel, level 4 shield çıktı. Severiz. Of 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 of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi şuraya geldik. Kendilerine buff bastı enayiler. Tamam, biri gitti. Patlatıyor kendini.
Aa, kaçamaz, dojlayamadık be. Of. Geber be. Güzel. Abi o da patlasaydı sıkıntıydı ya. Gerçi ölmezdik ama olsun. Güzel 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 güzel. İyi para kastık, iyi para kastık, iyi para kastık. Şimdi eve dönelim. Bir eve dönelim. Selamünaleyküm. Dayıcığım. Buradan da bunları bulmuşuz bronzlardan. Bunları satabiliyor muyuz? Kupalarım. Burada ne var? Ha, öldürdüklerim. Anladım. Yiğidim beslen. O bir altını bulduk. Oh. Şimdi bizim dolandırıcı ablalarda ne var? Kitapları almam lazım. Dur bakayım. Yani bakarız. Anlarız, çözeriz. Ha, artık bu da benim yoldaşım. Bu daha ucuz. Abi dayıyı alalım. Ben niye şey olarak şeyi almadım ki? Kalkanı takınca. Tamam. World Map'e dönelim. Bizim büyücüyü de deneyelim. Knight'lara karşı savaşacağız. Güzel. Güzel kritikle başlıyoruz. Dayı kendini savun yani. Hiçbir şeye basmama gerek kalmadı bu arada. Allah oynatıyorum vuruyor. Oo, kötü vurdu.
Ya fireball böyle atılır. Aslan. Sen öleceksin ama gibi gözüküyor. Tamam. Oo, güzel dojladık. Güzel. Of. Yapıştır. Güzel güzel. Epik savaşlar dönüyor. Hoşuma gitti. Aa, öldü. Aa. Geber artık. Bizim büyücü öldü bu arada. Oo, güzel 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 güzel. Ver lan paraları ha. Paralar paralar. Tamam. İyi para kasıyoruz ha. Şaka maka. Tamam. Tamam. Şimdi şuraya inelim. Eyvah, zehirlendi. Gobel zehirlendi. Gobel zehirlenmesi. İlk turn'da skill atmayacağım. Ben senin kadar, senin gibi atsam senin kadar geber. Güzel. Aa, bıçakladılar. Eyvah. Sen bir geber. Heh. Ah! Geç kaldık.
Evet, hiçbir dojum yok. Ölmeden işini yaptığın için teşekkür ederim. <laughs> Adamı doğduğuna pişman ettim. Bir dojum daha var da gerek kalmadı. Güzel. Oh. Adam bizimle yola çıktığına pişman oldu. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum diyor. Kardeş görüşürük. Teşekkür ederiz. Güzel, 33 leveliz. Şimdi şuraya bir sarkalım. Ha, bu da şey. Ah, lan dojlamadık. Niye? Oha. Bu bizim yoldaşımız olacak biri değil galiba. Oha. Oo, Crimson. Bir dakika. Oo, iyileri çıktı ha, Scarlet'ler. Güzel. Sevdim bunu. Gizemli mağara. Kıymetli mağara pardon. Tamam. Eyvah ya, yarasa var gene ya.
Oha ya. Ölmedi lan. Ne yedi üzerine öyle? Heh, geberdi. Bir turn daha var yalnız. Oraya şeyim yok. Hayt. Vururum kafana. Ah be, zehirlendik. Kötü. Kötü bu, kötü bu, kötü bu, kötü. Geber. Hiçbir dojum yok. Aa, içmeme gerek kalmadı. Çok güzel. Abi iyi ilerliyoruz he. O yüzük de geldi. Spesiyel özelliklerden yüzük geldi ama bizim iki parmağımız var. O yüzüğü takabileceğiz mi? Ya şu anki yüzüklerimden memnunum. Yani ben memnunum. Şimdi buraya da dövdük. Full agility'ye vereceğim. Bir köye gidelim. Bir köye gidelim. Ye bakalım. Oh, afiyet olsun. Tamam. Şimdi bizim dolandırıcı ablalara gidelim. Ne veriyor? Yok. Bunu almam. Silver Clover. Kitabı almak için 44 Night Ring. Ha. Bundan daha satmıyor. Bu da max. 3 tane veriyor. Petinin gücünü arttırıyormuş. Evet. Evet, dolandırıcı ablalardan da çıktığımıza göre yavaştan videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.